Herkese selam arkadaşlar. Bugün merak edilen videoyu çekiyorum. Taktığımız ledlerin ışıkları nasıl acaba? Bir önceki videoda izlediğiniz gibi şu an merak edilen konu bu. Acaba akşam nasıl gösteriyor? Aydınlatması nasıl? Şimdi bu videoda ondan bahsedeceğim size. İyi seyirler.
When you've gotten what you want. I'm thinking it over. Just tell me what I. Maybe I should start over. Open at 'em again. I'm thinking it over. Just tell me what I. Want. When you got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Open at 'em again. You don't know what you want. Yeah, I'm thinking it over. Just tell me what you want. Keeping me from thinking straight, I've lost composure.
When you got what you want, yeah, I'm thinking it over. Just tell me what I.
Evet arkadaşlar, farlar bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.